Oğlanın çok yaşlı mı yaşlı bir annesi varmış. Bu annesini ne yapsa bir türlü gözünü doyuramazmış. Oğlan pazarcılık yaparmış. Her gün pazardan geldiğinde anası sorarmış. Oğul oğul, çarşıda pazarda ne var? Oğlan dermiş, ne olsun ana? Kuş sütü, kuru üzüm. Anası dermiş, oy oğul, yıkıla çarşı pazar yıkıla. Ne yapsa ki oğlan anasını bir türlü memnun edemezmiş. Neyse gel zaman git zaman oğlan gitmiş bir hocaya danışmış. Hocam demiş, benim anam ne yapsam ki memnun olmaz. Her gün pazardan gelirim, sorar oğul oğul çarşıda pazarda ne var? Ben de derim kuş sütü, kuru üzüm. Anam der oy oğul yıkıla çarşı pazar yıkıla. Hoca efendi ben anamı bir türlü mutlu edemem. Hoca buna akıl vermiş. Demiş ki oğlum bak bugün sana dediklerimi git tek tek evde uygula. Neyse akşam olmuş. Oğlan pazardan eve gelmiş. Anası gene sormuş. Oğul oğul çarşıda pazarda ne var? Oğlan hocanın dediklerini tembihlemiş ya hoca ona söylemiş. Ne olsun ana demiş. Yaşlı karılara herif, yaşlı heriflere de karı var. Oy oğul demiş. Şen ola çarşı pazar şen ola. Ana hazırlan demiş. Seni de götüreceğim pazara. Oy oğul, gözen kurban oğul. Hele dur, ananın boru var, bohçası var, teli var, tencigi var.